Kerem sağ ayak sarı çiçeğe.
Sarı çiçek. Burada.
Arif Emre sol ayak turuncu çiçeğe.
Hangisi sol?
Ha, evet, solu.
Turuncu.
Hangi turuncu çiçeği istiyorsan onu yap. Tamam. Kerem sol el sarı çiçeğe.
Sol el.
Ayağını öbür ayağını oradan çekebilirsin şimdilik Kerem.
Bir.
Arif Emre sağ el turuncu çiçeğe.
Sağ. Bu mu? Sağ.
Evet.
Turuncu Bu oyun böyle oynanıyor.
Turuncu çiçeğe.
Elini ayağını.
Kerem sol ayak yeşil yuvarlağa.
Yeşil yuvarlak.
Şu Evet, onları kastediyorum.
Şunlara mı?
Tamam. Arif Emre sağ ayak büyük turuncu çiçeğe. Kerem sağ el beyaz çiçeğe.
<laughs>
Arif Emre sol el sarı çiçeğe. Kerem sol ayak beyaz çiçeğe.
Sol ayak beyaz. Ya!
Çek ayağını.
Sol ayağını, sol ayağını sağ ayağının yanına getir.
Ha. Arif Emre sol ayak mavi yuvarlağa. Kerem sağ ayak sarı çiçeğe.
Zaten sarı çiçekler.
Öbür başka bir sarı çiçeğe.
Beyaz da.
Hayır, sarı.
Sarıda da başka bir sarı çiçeğe. Önemli değil. Başka sarı. Ha.
Tamam,
Arif Emre sağ el büyük turuncu çiçeğe.
Hangisi, bu mu?
Evet.
Büyük turuncu.
Kerem
Hatta şöyle yap.
Kerem sağ ayak büyük turuncu çiçeğe.
Ya! Ya!
Arif Emre sol el mavi yuvarlağa.
Bu mu sarı?
Evet. Kerem sol ayak burun turuncu büyük turuncu çiçeğe.
Ya! Ya!
Arif Emre sağ ayak sol ayak sarı çiçeğe.
Aa, düştüm.
<laughs> Tamam, çok iyi.